Bak diyor ki Cenab-ı Allah ayet altmış üçüncü ayette bilgin-yöneticileri, Rabbaniyyun ve yüksek bilginleri ahbar, onları günah söylemelerinden ve haram yiyiciklerinden sakındırmalı değil miydi? Hristiyanlar, e, şeyin, e, Musevilerin Rabbaniyyun ve yüksek bilginlerinin bu konuda onları uyarması gerektiğini söylüyor Cenab-ı Allah. Yapmakta oldukları ne kötüdür. Ee, Yahudiler Allah'ın eli sıkıdır dediler. Onların elleri bağlandı. <laughs> Hakikaten de Musevilerin hepsi değil ama epey bir kısmı cimridir. Bilinir bu. <laughs> Ayetin mucizesidir bak, bak. Onların elleri bağlandı diyor. <laughs> En zengini bile para harcamaz. Hakikaten çok sıkıdır yani. <laughs> Ve söylediklerinden dolayı lanetlendiler. Ama kim yaptıysa o lanetlenir. Tamamı lanetlenmez. Çünkü çocuklar var, insan var, alakasız, masum insan lanetlenmez. Yani oradaki o yapan kişiler kastediliyor burada. Kimse o. Hayır, onun iki eli de açıktır. Nasıl dilerse infak eder. Andolsun yani Cenab-ı Allah'ın e, onun iki eli de açıktır. Yani Allah cömerttir size, bol bol her türlü rızkı, her türlü imkanı verir. Nasıl dilerse infak eder. İstediğine bol mal verir, istediğine daha az mal verir. Andolsun Rabbinden sana indirilen onların çoğunun taşkınlıklarını ve inkarlarını artıracaktır. Vahiy indikçe bir kısmı azgınlaşıyorlar Peygamberimize karşı. Hristiyan ve Musevilerden e, çirkefleşenler var, saygısızlık yapanlar var. Biz onların arasına kıyamet gününe kadar sürecek düşmanlık ve kin saldık. E, kıyamet gününe kadar sürecek. E, hakikaten ondan sonra da Cenab-ı Allah'ın e, bu açıklamasından sonra, bu ayetin hükmü inişinden sonra aralarında muazzam savaşlar çıktı. Protestanlarla Katoliklerin savaşları çıktı. Kan gövdeyi götürdü. E, aralarında müthiş fitneler oldu. O e, adam yakmalar, bilmemler falan olabilir. Aforozlar, şunlar bunlar, evet.
Evet.
Onlar ne zaman savaş amacıyla bir ateş alevlendirirlerse Allah onu, onu söndürmüştür. Ee, ama burada ayet Yahudilerden bahsediyor. Ee, Yahudiler arasındaki e, mücadele, kendi aralarındaki e, düşmanlık ve kinden bahsediyor Cenab-ı Allah. Onlar ne zaman savaş amacıyla bir ateş alevlendirirlerse birçok savaşın kökeninde olmuşlar. Mesela e, Birinci Dünya Harbi'nde de, İkinci Dünya Harbi'nde de, ama ateist olanlar bunlar, ateist Yahudiler. E, savaş amacıyla bir ateş alevlendirirlerse Allah onu söndürmüştür. Yeryüzünde bozgunculuğa çalışırlar. Allah ise bozgunculuğa sevmez. Bu ateist olan, ateist siyonistlerin e, kan döktüğünü, olay çıkarttığını, fitne çıkarttığını söylüyor Allah. Hı hı. Ama burada tabii ayrım çok önemli. E, Dindar bir Musevi, yani masum bir Musevi, mazlum bir Musevi bu hükmün dışındadır. Yani zulmeden, kepazelik çıkartan, dine hakaret eden, saldıran, gözü dönmüş, İslamiyet'i yok etmeye kararlı tipler içindir bu hükümler. Yoksa e, Müslümanlara Beni Nuh olarak gören, Müslümanlara şefkat, sevgi gösterten, onlara karşı saygı, kitabına karşı saygılı, hatta Peygamberimizin hak olduğunu kabul eden, Kur'an'ın hak olduğunu kabul eden e, Musevilere karşı değil bu hükümler.
İnşallah.
Çünkü ehli kitaptan hanımlar oluyor, evleniliyor. Musevi hanımlarla evleniliyor. Aynı yatakta bütün ömrünü geçiriyor insan. Aynı yatağa, yastığa baş koyuyor. Aynı evde. Onun yediğini yiyor. Onun pişirdiğini yiyor. Aynı evdeler. Dolayısıyla burada kastedilenler zulmeden, psikopatlık yapan, ahlaksızlık yapan ehli kitaptan olan kişiler kastediliyor. Yani bunu yapmayanlar değil. Bu, çünkü Müslümanlardan da ahlaksızlık yapanlara Allah telin ediyor Kur'an'da, lanetliyor, aşağılıyor. Müslümanın da ahlaksızı ahlaksızdır. Hristiyanın da ahlaksızı ahlaksızdır. Yahudinin de ahlaksızı ahlaksızdır.
Evet.
Tevrat da ahlaksız Yahudileri müthiş aşağılıyor Kur'an'da. Onlara fahişe diyor Tevrat'ta hüküm olarak. Ve Allah müthiş intikam alacağını söylüyor o Yahudilerden. Çok fazla Tevrat hükmü vardır bu konuda açık izah edilen. Ama iyi olanları da över Tevrat. E, Kur'an da ehli kitaptan, mesela Hristiyanlardan biz Hristiyanız diyenleri size yakın olduklarını görürsünüz diyor Cenab-ı Allah. Çünkü onların içerisinde mütevazi olan, enaniyet yapmayan rahipler vardır, din adamları vardır diyor. Bakın, arada fark. Mütevazi, mazlum bir Hristiyana karşı e, saygılı olunuyor, değer veriliyor, değil mi?
Evet.
Ondan muhatap olunuyor. Hatta e, yemeği yeniyor, o, evine gidiyorsun, onunla bir arkadaşın oluyor, ticaret yapıyorsun, gönül alıyorsun, iltifat ediyorsun ve evlenilebiliyor. Yani ahlaksız Yahudi ile ahlaklı Yahudi, ahlaksız Hristiyanla ahlaklı Hristiyan, ahlaksız Müslümanla ahlaklı Müslüman ayırt edilmiştir. Onun için Kur'an'a bakıp yani bütün Yahudiler böyledir demek, bütün Hristiyanlar böyledir demek yanlış olur. O zaman bütün Müslümanlar kötüdür de anlamında çıkarabilir adam ayetten.
Tabii.
Kur'an'dan bu yanlış olur. Evet. E, bu ayeti bir daha okuyorum. altmış dördüncü ayet. Yahudiler Allah'ın eli sıkıdır dedi. Dediler. Onların elleri bağlandı. Ee, ama tabi burada da yine e, bu onu diyenlere hitap eden, yani onu yapanlara hitap eden bir ayet. Yani bütün Yahudiler e, cimri olacak anlamda değildir. Ama hakikaten bir gelenek olarak cimridirler yani. Ama ayetin anlamı her Yahudi mutlaka cimridir anlamında değildir.
Evet.
Yani oradaki kişiler kastediliyor, onu yapanlar kastediliyor. Söylediklerinden dolayı lanetlendiler. Bak, söyleyen kimse o lanetlenen de o.
Hepsi değil bak. Değil mi? Ayet açık bak. Söylediklerinden dolayı lanetlendiler. Kim söyledi? Onlar. Onlar lanetleniyorlar. Hayır, onun iki eli açıktır. Nasıl dilerse infak eder. Andolsun Rabbinden sana indirilen onların çoğunun taşkınlıklarını ve imkanlarını artıracaktır. Onların taşkınlıklarını ve imkanlarını artırıyor. Ve bu Kur'an'ın bir mucizesidir. O devirde hakikaten Musevilerin bir kısmı kudurdu adeta. E, peygamber onlara gelmedi diye. Yani Beni Adnan kavmine geldi diye, hı hı. Değil mi? Beni İsrail'e peygamber gelmedi diye müthiş sinirlendiler ve öfkelendiler. Biz de onların arasına kıyamet gününe kadar sürecek düşmanlık ve kin saldık. Onlar ne zaman savaş amacıyla bir alev, ateş alevlendirirlerse Allah onu söndürmüştür. Yeryüzünde bozgunculuğa çalışırlar. Allah ise bozguncuları sevmez. Ama bu kısmı ayetin Yahudiler içerisinde bu tip insanlar olacağını belirtiyor. Yani bu kıyamete kadar devam edecek bir nesil.
Evet.
Yani e, savaş çıkartmak isteyen, fitne çıkartmak isteyen Yahudiler daima olacak diyor Kur'an. Ve Allah da bunu daima söndürecek diyor. Hakikaten var. Oluyor bu. Ama biz mazlum Musevileri, e, dindar Musevileri bundan ayırt etmeyi bileceğiz. Çünkü Kur'an onlar için ayrı bir hüküm veriyor. Ayrı bir açıklama yapıyor. İnşallah.
İnşallah hocam.